Bir tanesinin kalp atışı burada.
Ay Allah.
Diğeri de burada. İkisi de.
Ay hocam. Ay Allah razı olsun. Çok korkuyordum hocam.
Evet, ikisi de canlı. Gayet iyi. Çok iyi. Hadi bakalım, gözün aydın.
Ay çok sağ olun.
Bak biri burada.
Ay, görünüyor evet.
Kalp atışları burada. Biri de burada. Gördün mü? Gözün aydın.
Çok teşekkür ederim. Oh.
Allah sağlıkla kucağınıza almayı nasip etsin.
Çok teşekkür ederim.
Duygusal
Evet.
Tamam. İnşallah sağlıklı geleceksiniz.
Yine böyle mutlu olacağım.
Gözünüz aydın.
Doktorun yanına.
Lan merhaba.
Ay merhaba hocam. Çok sağ olun.
Şöyle. Gökhan Hocam patikleri siz verin. İki tane. İki tane olunca daha güzel parlak çıkıyor. Bir babaya bir anneye.
Güzel.
Sağ olun hocam. Elinize emeğinize sağlık.
Bu çok güzel. Yani biraz böyle uzun çetrefilli oldu ama düşük AMH'da bir kere yaptık, gebe kaldı.
Evet hocam.
Düştü, bir daha yaptık, ikiz oldu. Hadi bakalım. Bu sefer çok iyi görünüyor.
Ay, çok sağ olun hocam gerçekten.
İnşallah devam edecek. Tamam mı?
İnşallah.
Çok sevindim sizin için de. İnşallah sağlıkla kucağınıza alırsınız. Burada adettendir ben babaya veririm.
İnşallah. Tamam. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Daha kardeşleri duruyor.
Ay, ikisinin de kalbini duyduk. Her iki embriyo da tutunmuş.
Çok şükür. İnşallah kucağınızda da sağlıcakla alırsınız.
İnşallah, inşallah yani bu duygunun tarifi yok.
Güzel.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten hani doktor kadar sizin emeğiniz de çok büyük çünkü biliyorum.
Vesile olmak çok güzel. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Her şey gönlünüzce olsun. Çok sağ olun.
Sizin de.
İnşallah herkes Rabbim yani yüzünü güldürsün.
İnşallah.
Gerçekten hani siz çok güven verdiniz bana. Embriyona güven, embriyona güven.
Çünkü çok güzellerdi.
Olacak demiştiniz. Hani yani ikinciydi ama ilkinde de çok başarılıydı. Devamında problem vardı. Yani Allah razı olsun gerçekten. <laughs> Çok sağ olun.
Cümlemizden.
Görüşürüz inşallah.
Sağlıcakla böyle kucağınızda buraya gelmenizi bekliyoruz.
Amin, amin, amin. Çok sağ olun.